Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler göz oyunumuz Gates of Olympus'ta geldik. Kral dedemizin masasına on bin lira kasayla beraber şansımızı değerlendirmeye şöyle ilk etapta dokuz lirayla hızlıdan ilk on beş taklamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım deli fişek. Dedemiz şöyle elin kolun alsan aşağıya inmesin usta. Kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin. Tak yüzüğü parmağına. Ulan aslansın, kalmasın üçte burası be. Güzel başladık. Oo, kupa geldi. Bir de kum saati tamamdır bu iş be. Nefesi yetmedi. beş. dokuz çarpanı aldık tepeye. İlk süper hareketimizle beraber gönder gelsin bakalım kral. Delisi dolusu. En güzel kombosu dedik. Şeytan döktü geldik gecenin bir vakti. Her zamanki gibi tezgahın başındayız. Umarım şöyle vanoları bizler için açık unutmuşundur. Hadi bir turlu kupa döner. Çarpanı güzel yağdırdı ama bak hakkını yemeyelim sakallının. Elde var on yedi. on bir hareketimiz var. Güzelce yolumuzda devam ediyoruz. Son dokuz. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadığım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan kendiniz inceleyebilirsiniz. Artı beş yazdık, yirmi yedi ile yolumuzdayız. Oran lazım. Hadi kral. Ver yansın alev alsın diyelim. Son beş. Artı üç yazdık, otuzla çarpacağız. Ulan yapma işte be. Tam oran lazımken sekiz nedir gözünü sevdiğim. Nice. Kop gelsin dede. otuzluğa bakar mısın abi? Tepede alev alev. Bir yüzük bir çarpan. Hadi kral. Son mermi. İşte bu oyunun hakkı bu olmamalı abi. Resmen yağ gibi akan oyunda bin liralık masa. Peki. Çektim iki tur yukarıdayım. bin iki yüz lira olan uğurlu rakamımızı da verdik odunu. Aldık zilin sesini. Hadi bakalım dede. Kral. Yapıştır gelsin. Daha iyisi daha güzeli için. Sarı sarı. Hadi oğlum bir sarı bir mavi bir çarpan. Nerede asa? Hay senin yapacağın işe. Kopart bir kırmızıyı da be. Bak gider ha. Daha gideri var. Yok. Hah. Altı altı üç attı şerefsizi görüyor musun? Zincir komboya üç çarpan. Evet abi. Elde var üç. Bir müdahale ettik. Son on bir takla. Hadi oğlum önden yüklemeli çarpan yapalım. Artı iki. Elde var beş.
üç daha geldi. Devam abi. Bak gideri vardı. Yapma. Yapma kral. Hadi Zeus. Kop gelsin şöyle yağ gibi bir akıtalım. Elde var on iki. Kupalara kadar çek var. Bak potadayız. Hadi bir turda kupa. Çok güzelsin. Ulan bas yüzükle güzel bir çarpana da. Abi oyun açık gibi duruyor. Umarım tezgaha getirmezsin bizi kral. Elde var on iki. Sal paşa sal. Son üç ekran. Çarpanlar fena gitmiyor ama işte oran tutturamadığın zaman hiç. Nanay. Nanay yavrum nanay sakallı. Hadi. Kıçımız başımız oynamasın. Yapıştır son üç. altı gitti bir müdahale. Daha güzeli geldi. Bakar mısın abi çarpana? Oo, son mermi. Totalde ne var? otuz bir. Aynı bak bir önceki gibi alev alev yanıyor ama kullandırır mısın? dört sekiz kesmez. Yok. Bu oyunun da hakkı bu değil usta. Peki. iki tık yukarıdayım. bin sekiz yüz lirayla. Hadi bakalım çarpışmacaya devam kral. Yapıştır bakalım dedelerin dedesi. Yüzükle beraber gelen sekizlik. otuz altı iyi başladık abi. Kop gelsin bakalım bin sekiz yüz liralık betle vuruşumuzu yaptık, içerideyiz. Of, giden çarpanı kes. Bugün de çarpan yağdırıyor abi. Orada sıkıntı yok. Sıkıntı bizim oranlarda. Kupaların güzelliği mavi mavi mavi. Hadi baba bak beşe çöktük. Şimdi yeşil. Mis morla beraber. İşte budur aga. Aslan parçası be. Şimdiden çarpanı dizdik yukarıya. Masa bin iki yüz, bet bin sekiz yüz. Şöyle çok çok üzerinde kapatırsak şu kere olacak abi. Son beş. Gel sarıya yeşile. Hadi kral moru verdin yeşil de verirsin. İşte budur yüzükle beraber. Bir çarpan daha be. Vay anasının nikahı. Aslan dede be. Aslan be. otuz dört gene otuzun üstündeyiz. Sal bakalım dört bin üç yüz. Son dört. Hadi kral. Gözünü seveyim kullandır bir yerde bak. Bırakma potada son mermi. Devam abi ezmeye. Hah. Şimdi iki iki bir şey at yeter. Vermedi namussuzun evladı be. Abi çektim iki dört. Sen bana ben sana kral dede.
Aldık adazinin sesini. Hadi bakalım altıncı dakikayı devirdik. Yola koyulmaya devam. Mavi mavi mavi. Hadi baba ikiye düşmeyelim. Çarpanı ikiye düşmeyelim usta. Bir müdahale ettim. Son on iki hareket. Hadi abi kırmızılar ucunda duruyor. Gene başladı ikiye. Baba taşlara bakar mısın? Patlar mı lan taşlar? Ah. dokuz hamle. Hadi oğlum. Yüzük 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 yüzük. Çok güzelsin. Şimdi yeşil. Bir ikiden kurtarsa bizi var ya. Az önce çarpanlar güzel geliyordu. Nazara getirdik bebeği. Nice. Son dört. Peki. Şöyle bir biraz yükseklerde uçalım bakalım. üçlüye kadar çektim. Aldık startın sesini. Kop gelsin bakalım dede. Hadi kral dede. Madem kralsın yap krallığını. yediye çöktük. yedi, sekiz, elli altı, elli var yedi. on üç hamle. Hadi oğlum. Delisi dolusu, iyisi, güzeli bak. Artı beşi de atlık. Yeşil, yeşil, yeşil. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Ettirme küfürü bak. Son on hareket. Ne güzel yolumuzda gidiyorduk. Götü başı oynatmaya başladım. Son yedi. Elde var on iki. Kum saati çalışır mı? Yok. Bir müdahale. Son dört. Aman abi patates etme de şurayı. Yok. Ezdireceğiz kendimizi öyle gözüküyor. Son mermi. Patates. üç altı. Bir uğrunu görmedik üç bin altı yüzün ama bir denemeye değer, bir yoklama çekelim. Yapıştır. İşte kum saati üç yüz altmış kat, bakar mısın abi? Ah gözünü seveyim. Hadi dede, hadi ibnelik yapma. Ulan gözünü seveyim, kaldır şu asayı şimdi lan. Vay şerefsiz abi, patlamanın güzelliğine bak. Neredeyse taca çok üçlük ve sekiz. Ha güzellik. Görüyor musun? iki atsa patates ya. İyi yükseldi çünkü orada. sekiz hakkıydı en aşağı be. Kral dedem.
Evet, betin üstündeyiz. üç bin altı yüz güzellik yaptı bize. Son on hareket. Artı beş. on iki ile çarpacağız. on dört. on dört, on dört. Kurtarmaz. on beşmiş abi. Peki. Yanlış hesapladık. Devam. Artı dört geldi. on dokuzla çarpacağız. Hadi kral. Bırakma. Kırmızı yüzüğü bırakma. Buradan güzel bir ödeme alalım. Şöyle kasayı iyice rahatlatalım. Rahat devam edelim. Ben çarpı ikiciyim. Beni bilen bilir. İşte kum saatleri. İşte üç yüz altmış. Hadi gözünü seveyim. Hadi dede. Tek bir hareket yapacağım. Kaldır kolunu. İki at yeter. yedi yüz yetmiş. Ah ölü taklidi yaptı ibne. Hay senin ağzına sıçayım ben ya. Hay senin ağzına sıçayım dede. Sakalına sıçsınlar senin. on dokuz yukarıda. İyi koparacaktık oradan ha. Devam. Son dört. Hadi usta. Mor mor. Çok güzel. Şimdi mavi. iki de atsan yeter. Yemedi. Çarpan vermiyor pezevenk. Son mermi. Evet abi. altı bin dört yüz lirayla kapattık. dört iki. Gel bakalım devam. Olduğumuz yerde çırpınıp duruyoruz. Bu kadar güzel oyun atmasına rağmen bir yerde funduğunu buldum mu yatıracağım seni yere dede. Hiç kaçarın yok usta. Bugün buraya çarpılmaya gelmedik. on bir hareket. Sarı mavi müsait. Bir tık mavi çarpan. Hadi kral, kupalar da geldi bak babada. Senin ağzına sıçsınlar. on hamle. Artı beş. Hadi bakalım. Umarım bu bir işarettir. Spinimiz yüklü. Ulan iner misin o taşlara be? otuz bir. Devam. Yemedi. yedi ile çarpacağız. on bir abi. Hadi baba kop gelsin. kırk sekiz on bir. on. Gene yanlış. Bizim matematiği patates etti dedim. Şimdi on iki zamanı. Ah geleydi o kum saati be. O kum saati geleydi usta. Devam paşam. Bir müdahale ettim. Son altı hareket. Hadi aslan, hadi aslan. Son beş. Ekran güzel. Döner sarıya. Hadi oğlum bırakma bak. Maviler ucunda duruyor. Senin ağzına sıçtın lan ihtiyar. Ulan yaşlı bunak. dört bin iki yüzlük betle verdik odunu. Masanın hali iki bin beş yüz patates edecek bize. Son mermiler. Geldi geldi bir güzellik.
Devam. Bir tık yukarıdayım. on ikinci dakikayı devirdik. Hadi Zeus Paşa. Of, yüzüklere bakar mısın abi? Kaç tane yüzük patladı ha? İşte nerede verecek orada çarpanı bu pezevenk. O kadar da bonkör değil dedemiz be. Ekran güzel. Oturuyormuş sarıya. Devam abi devam. on hareket. Bir müdahale ettim. Patlamanın güzelliği. Şimdi çarpan. Hadi paşam şu ekranın hatırına. Sal şuraya. Hay ağzına sıçayım senin ihtiyar. Bak. Gene düştü bir güzellik. Hadi oğlum kum saati çarpan yap şunu. Şurayı kaçırmayalım. Hasan nerede? Oho. Son altı. Gel maviye. Yok abi patates et. İşte taşlar. Ulan beş mi sadece? Hadi dede gözünü seveyim. Burada ibnelik yapma. İndir lan şunu. Ah bir tane yüklü bir çarpan olsa var ya. Görüyor musun bak. Hala yok. Oo altı yüz. Ağzına sıçtın dede. Ağzına sıçtın. Kupalarını vereydin ya bari. İbnenin evladı. üç bin sekiz yüz. Devam abi. beşte çarpacağız. Çok çarpan yok elimizde. Bir tane yüklü savurması lazım. Neyse. Kendimizi fazla da öldürmedik. beş sıfır. Devam abi. No panik. Bir şekilde mücadeleye devam. Son mermiye kadar savaşmaya geldiysek savaşacağız. Yapıştır gelsin ihtiyar. Hadi bunak. İşte patlama. yüz yirmi beş. Hadi kral. Burada puşluk yapma. Şimdi abi. Güzel. üç üç dokuz. dokuz yüz dokuz yüz lira abi. Başlangıç için iyi. Daha fazla sövmeden bir müdahale ettim. Hadi oğlum. on hamle, on hareket. Son dokuz. Gel sarıya. Hadi sarı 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 sarı. Hadi aslanım. Son altı hareketi kesiyoruz. Buralardan bir şey toplar mıyız? Yok. Bir müdahale ettim. Peki. Abi ne yapalım?
Çevir gelsin bakalım. Biraz da çarpan kovalayalım usta. Oradan ibne şansımızı güldürmedi. Hadi dede. Şurada puşluk yapma abi. Ulan çak işte bir çarpan be. Scatter geldi patlattı. Geç abi geç. Oyuna sokarsan süper olur. Madem bir bok yemeyeceksin oyuna sok. Evet, kasanın yarısını on beş dakikada verdik dedeye. Biraz çarpan kovalayalım, çok güzel abi. otuz bin liralık oyuna giriyoruz. Hadi bakalım buradan döndürürsek abi bizimdir. Çarpı ikiciyim dediğim gibi belki şansımız burada döner. Erken müdahale. beş aldık tepeye. Hadi kral, gözünü sevdiğim yap şunu. Artı dört. dokuzla çarpacağız. iki yüz kırk. Hadi baba bir çarpan daha yüklü. Güzel. Hadi. Hadi oğlum dokuz yüz altmış. İndir lan şunu. Ulan sen aslansın. Ulan sen aslansın. Vay ibnenin evladı. Oo. Abi otuz dört. Bakar mısın mevzuya? Uh, ağzına sıçtım dede. Ne var çarpan? on bir. Abi budur işte. Ah, şimdi düğüne dedem. Şimdi düğüne. Abi güzelliği kes ya. bin iki yüz. Hadi gözünü seveyim. Oğlum çarpan. Çarpan kullanılmış otuz dördü. Ulan dede gözünü seveyim şimdi. Kaldır. Kaldır ağzına sıçtım. Oh vermeyecek. Ah gitti. Gitti. Ulan, ulan var ya kalp, kalp durdursun lan ihtiyar. Hadi mavi mor. Kral ufak bak. İki atsan yeter. Şu otuz dördü kullanalım. Ulan ibneye bak sağlam yükseliyor vermiyor oradaki çarpanı görüyor musun? Son dört. otuz dokuz bin abi masa. on lirayla oturduk. Dedenin içinden geçtik. Bundan sonra devam eden senin gibi olsun usta. otuz dördü kullandırmayacak onu anladık. Hah. otuz altı ile çarpacağız. Ulan yapma şu yüzüğü ver. Ay senin ben var ya. Ah o yüzüğü de verse. Al işte sana nice. Nice be. kırk yedi bin. Toplamda elli bir bin. Kasayı beşe katladık abi. Dur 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 dur. Dur lan yaşlı bunak. Dur dur. İyi ibnelik yaptın sana ama var ya on yedinci dakikada sana çaktık golü. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan da şöyle üç arkadaşı çekilişe yazalım. Yapmanız gerekenler yorumlar kısmına güzel yorumlarınızı bırakmanız arkadaşlar. Çekilişe yazacağımız şöyle üç arkadaşa da güzel bir cep harçlığı göndereceğiz. Bir sonraki dop dolu heyecan dolu umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Selametle.